Oturuyor?
Yapmama gibi.
Randevu bile alamıyoruz.
Kurban olayım.
Nerede oturuyor?
Bak şu anda ben kasık fıtığı var, ameliyat olacağım en az üç ay ya.
Şimdi ben sana açayım. Ha nerede istiyorsun gel bak ben sana şimdi hasta tamam mı?
Vallahi bir şey... Al ablam, Allah razı olsun.
Ha.
Ben alamıyorum.
Konumuna göre. Nerede oturuyorsun sen?
Torbalı'da.
Torbalı.
Torbalı'da. Ne ameliyat olacağım diyorsun?
Kasık fıtığı.
Vekilim başhekimle
Genel cerrahi. Hayır dur abicim randevu alamıyorum diyor adam.
İnancın olsun alamıyoruz.
Genel cerrahi.
İnancın olsun.
Bir kez izin verdik bakalım olduğumuz yerde. Heh. Hangisini istiyorsun? Hepsinde. Sabah bak iki Mayıs sabah on üç elliye al.
Al ablam. Al al, biz alamıyoruz. Vallahi alsana hayır.
dokuz kırk. Abi internetten alıyorum sana.
yeni sistemde var. Sistemde yeni sistem.
Sistemi gösteriyorum. sekiz kilometre, dokuz kilometre, on kilometre. Buca Seyfi Demirsoy mu?
Bu ne zamandan beri geçerli bu sistem?
Tepecik'te mi? Abicim bunu yıllardır kullanıyoruz.
İşte biz alamıyoruz.
Türkiye'de.
Niye mesela randevu olmak için?
Ah. Abicim
Allah için.
Sen telefon ediyorsun.
sen.
Sen
Ferhat sen işten başını kaldıramıyorsun.
Bak, bak.
Faysal abi.
Gel.
Faysal abi.
Hangisini istiyorsun? Söyle Ferhat.
Bak bak az önce az önce biz neyden bahsettik?
Ferhat hangisinden?
Ne için randevuya gideceksin sen?
Aynen.
Ferhat. Ferhat.
O da randevu alamıyor.
Ferhat.
Randevu Sen
Abi alın ya.
Zar zor almış, bugün gidecek.
nerede oturuyorsun?
Abi alsana.
Buca'da.
Seyfi Demirsoy'dan mı istiyorsun? Nerede istiyorsun? Söyle. Sen söyle. Hangisini?
Torbalı'dan istiyorum ben.
Al Torbalı. Bir on kilometresi. O zaman gireceğiz şeye. Al.
Keşke bütün problemler böyle çözülse.
Al annem çözülüyor, çözülüyor, çözülüyor.
Çözülmüyor kardeşim, çözülmüyor.
Nasıl çözülmüyor? Al.
Bilseydim bugün siz geleceksiniz, böyle problem
Al.
Daha büyük sorunları çözüyoruz.
çözülecek. Bizim S M A'lıyı da getirirdik vallahi.
Al. Salı sabahına seçtik, tamam mı?
Ay Allah senden razı olsun.
Poliklinik, genel cerrahi, randevuyu al. İzmir Torbalı Devlet Hastanesi. Halil Durmaz'dan, tamam mı?
Tanıyorum zaten.
Evet. Heh.
Torbalı pazar sorunu çözdük. Bunu mu çözemeyeceğiz ha?
Çözülmez.
Al saat on altıya randevunu alıyorum.
Çözülmez abi. Al ablam. Vay mekanın cennet olsun ablam benim.
Heh.
Ölüye sadece bu dua edilmez.
Yok yok ablam. Ha. Tamam mı? Al. Randevun alındı, tamam mı?
Tamam ablam, teşekkür ederim.
Bak.
iki Mayıs iki bin yirmi üç. Tamam.
Tamam, sana yolluyorum bunu. Saat on altıda şimdi alacağım zaten.
Numara, numaran var mı senin?
Tamam mı?
Eyvallah.
on altıda randevuna gidiyorsun. Ama bu sistemi kullanın.
Allah razı olsun.
Bakın dünyada, dünyada hiçbir yerde yok bu sistem, tamam mı?
Sence kullanmıyor muyuz? Sen, sence insanlar teknolojiye uzak mı?
Abicim ama bak randevu alamıyorum diyorsun. Şunu kullansan, bak şimdi burada hangi randevu istesen ben sana alacağım bunu.
Yo, emin ol alamıyorum. Haklısın.
Vallahi alacağım.
Sen, sen işte sen alabiliyorsun. Biz alamıyoruz.